Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde Duman grubunun 13 Mayıs'ta vereceği konser toplumdan gelen tepkiler üzerine iptal edildi. Sevgi yolunda sivil toplum kuruluşları adına açıklamada bulunan Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şubesi Başkanı Erol Taşkın, Duman Rock grubunun Kur'an-ı Kerim'deki bazı surelerle alay ettiğini ifade ederek grubun özellikle Rezil adlı şarkısında İhlas suresinin 3. ayetinde değişiklikler yapıp şarkısına uyarladığı ve manevi değerlerimize ağır ithamlarda bulunduğu açıkça görülmektedir diyen Taşkın, İslam dinini suistimal edenleri eleştirecek başka yol mu, başka metot mu bulamadınız ki Yüce Allah'ın ayetlerini şarkılarınızda tahrif ederek seslendirmeye çalışıyorsunuz? Eğer İslam'ı suistimal eden birileri varsa bunların başını siz çekiyorsunuz. Yaptığınız ve yapmaya düşündüğünüz bu tür hareketleri nefretle kınıyor ve protesto ediyoruz dedi. Taşkın, konserin Dumlupınar Üniversitesi Rektörlüğü tarafından iptal edildiğini belirterek bu grubun Kütahya'ya gelmemesi bizi memnun etmiştir. Bundan dolayı Rektör Profesör Doktor Ahmet Karaaslan'a, kurum yöneticilerine, bu konuda bizlerden desteklerini esirgemeyen halkımıza ve medyamıza teşekkür ederim diye konuştu.